Kapımı çalıp durma ölüm. Açmam. Ben ölecek adam değilim. Alıştım bir kere gökyüzüne. Bunca yıllık yoldaşımdır bulutlar. Sıkılırım. Kuşlar cıvıldamasa dallarında, yemişlerine doymadığım ağaçların yağmur mu yağıyor, güneş mi var fark etmeliyim. Baktım pencereden deniz görünmeli çıksam balkona. Tamamlamalı manzarayı, karlı dağlarla sürülmüş tarlalar. Ekmekten olamam doğrusu, nimet bildiğim sudan geçemem. Tuzludur teneffüs ettiğim hava. Ya nasıl dururum olduğum yerde, öyle upuzun yatmış, iki elim yanıma getirilmiş, hareketsiz, sükûta ram olmuş, sanki devirmiş bir heykel. Ellerim ne der sonra bana? Soğumuş kalbime ne cevap veririm? Utanmaz mıyım ayaklarımdan? Kalkmalıyım, dolaşmalıyım, sokaklarda, parklarda el sallamalıyım giden trenlere, kalkan vapurlara. Bilmeliyim gölgelerin boyundan saatin kaç olduğunu. Islık çalmalıyım, şarkı söylemeliyim yol boyunca keyfimden, hüznümden. Geçmiş günleri hatırlamalıyım, dalıp dalıp akarsuya hayaller kurmalıyım güzel geleceğe dair. Yanımdan geçenler olmalı, selam almalıyım, Robinson'u düşünmeliyim, garipliğimi. Şükretmeliyim insanlar arasında olduğuma. Nedir ki eninde sonunda ölüm? Ayrı düşmek değil mi aşinalardan? Kapımı çalıp durma ölüm. Açmam. Ben ölecek adam değilim. Ben ölecek adam değilim.